Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yan hesabımda 13.000 kupa oldum. Gördüğünüz gibi 13.002 kupayım. Arkadaşlar biraz da Brawl Pass'e kutu biriktirdim. Açacağız. Hadi açmaya başlayalım. Arkadaşlar ben bir taktik biliyorum, onu deneyeceğim. Arkadaşlar dükkandaki içerik kodu yerine gidiyoruz. Buraya ilk önce 7777 yazıyoruz. Giriyoruz. Bu desteklenmiyor. Sonra Joker yazıyoruz arkadaşlar. Gir diyoruz. Bunu destekliyor. Ondan sonra değiştiriyoruz. Siliyoruz. Lucas yazıyoruz. Giriyoruz. Tekrar değiştiriyoruz. Tekrardan oyun gemisi yazıyoruz. Gir diyoruz. Değiştir diyoruz. Lucas yazıyoruz. Lucas gir diyoruz. Ondan sonra çıkıyoruz buradan. Çıkmayan bir karakterlerin profil fotosuna tıklıyoruz. Bir kere tıklıyoruz arkadaşlar. Ona dikkat edin. Buradan çıkıyoruz. Açıyoruz kutularımızı. Başlayalım küçük büyük kutudan. Büyük kutudan bir şey çıkmadı. Küçük kutu. Hadi bir şey. Bundan da bir şey çıkmadı. Bunu bekleteceğim. 1 2 ve 3. Açalım. Ne çıkmadı? Mega kutuyu bekleteceğim. Hadi be. Hadi bir şey. Oha geliyor. Öf ya. Bu hesapta bayağı aksesuar var. Karakter çıkmaz büyük ihtimal. Açıyorum mega kutuyu. Hadi be. Hiçbir şey çıkmadı. Beklettim. Hadi bundan çıkar inşallah bir karakter. 13.000'in şerefine bir karakter verir mi istersen? Bence verir. Haydi bismillah. Oh, 6 yaz yemin ederim. Hadi ver, ne olur ver. Öf ya. Ben de tam sevinmiştim. Bugün de iki aksesuar çıkarttık. Yine de güzel. Nerede aksesuarlarımız? Şunları da bir basalım. Öf be, ben karakter geliyor diye sevindim. Çıkmadı.
Bunu 7'ye basmayacağım. Evet, değerli aksesuar çıktı. Bunu da 7'ye basmayacağım. Bir de bunun çıktı. Şunları 8'e basayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kulübüme de gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.